Dur olmuş. Anneciğim dur bebeğim dur. Gel. Heh, tamam dur. Ah. Hayır, bal kızı. Gel. Gelsin benim güzel çocuğum. Gelsin benim akıllı oğlum. Heh. Güzel çocuğum benim. Akıllı çocuğum benim. Gel. Otur. Otur kızım. Kalk. Gel. Otur. Otur. Aferin kızıma. Aferin. İzmir Bayındır, Alankıyı'dan günaydın. Sesim hala böyle. Çocukların iç ve dış parazitleri için, iç parazit için bir hap, dış parazit için de enselerine sürülen bir sıvı var. İşte 15-20 günde bir onu uyguluyorum. Başlarda oğluş <coughs> dış parazit için izin vermiyordu. İlk defa oğluşa hep iç parazit hapını mamayla yani şey yapıyorum. Peynirin ya da lorun içine onu gömüyorum. Öyle veriyordum ama dış paraziti yaptırmıyordu. İlk defa ona da sürebildim. Enseye sürülen şey. Bak kaşınıyor eşek sıpası. Evet. Şu üst atlama huyundan bir vazgeçseydi pek güzel olacak ama bayağı bir yol aldık o konuda. Değil mi kızım? Gidelim mi? Gidelim mi bal kız? Haydi.
Benim kızım çok akıllı. Benim kızım çok güzel. Bir de yaramazlığı azalırsa tadından yenmeyecek o zaman. Değil mi kızım? Oy benim oğluşum da. Oh. Hayır. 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 Gel oğluş. Gel. Oğluşu da seveceğiz beraber. Kardeş. Gel. Gel oğluş. Bal kızı da sevelim. Gel oğluşum. Oğluş. Gel. Gel oğlum. Gelsin benim oğlum. Gelsin benim oğluşum. Bak ikimizi de. Değil mi? Evet. Aferin. Aferin oğluma. Aferin oğluşuma da. Aferin kızıma da.
Bu fırında kuruyan, bu güneşte kuruyan. Yani fırında kurutmak sevmedim. Ya ben beceremedim çünkü bir şekilde şeker karamelize oluyor. Bu da sağlıksız bir şey. Ama güneşte olan kesinlikle hem rengi daha farklı hem daha sağlıklı. Evet, pestil kesmelere doyamıyorum. Hala pestillerim var. Bu yıl şeftali, erik, kızılcık pestilleri yaptım. İçlerinde ben en çok kızılcığı sevdim. Pestilleri böyle kağıtlara sarıyorum. Sonra kaldırıyorum. Bayağı bir oldu. Seneye pestil kraliçesi olmaya karar verdim. <laughs> Eti gelmiş artık. Evet, kemik suyumuz işte böyle. Ne alayım? O şeyi versene sen, o erittiğin. Aman bu da donmuş. Yani öyle bir kaynatacaksınız ki işte kemik böyle ayrılacak, dağılacak. <laughs> Kendini bırakacak. Yani kemik bembeyaz böyle çıkacak. Bu ilik kısmı çıkmış. Tabii hepsini almıyorum. Çünkü Balkız Hanım'la Oğluş Bey'e gidecek bir kısmı da. Yani bu kemiğin üst topuz kısmı nasıl? <laughs> Topuz dedim. Ama ne denir bilmiyorum ona. Dana kemiği özellikle çok çok yararlı. Şimdi bunu dolaba koyacağım. Ben bunları normalde kağıt bardaklara koyup buzluğa koyuyorum. Yarım yarım. Ve böylece yemekleri rahat rahat ayırabiliyorum. Ama şimdi kağıt bardağım yokmuş.
Gideyim kağıt bardak alayım Bayındır'dan. Tabii onun için inmeyeceğiz Bayındır'a. Zaten inmemiz gerekiyordu. Şimdi bizimkilerin bayram edişini seyretmek ister misiniz? Önce oğluş. <laughs> Şimdi oğluşa verdim ya. Bal kıza bakar mısınız? Yalana yalana oturuyor orada. Hani şey gibi. E ben. Bal kız. Leğenini gene ne yaptın? Yani şimdi leğeni temizlesem çocukcağız var ya. Hop. Şşt. Hayır. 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 Dur. Sırayla. Hop. Balkız. Oğluş. Hop. Kaçma. Oğluş hayır. Oğluş taşıyıp götürüyor. Ah. Gel buraya. Oğlum götürdüğünü ye. Çabuk. Götürmüş o tarafa koymuş. Geldi bir daha. Hayır. Hayır oğluş. Bak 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 bak. Sıpaya bak. O da. İkisi de taşıyor bak. Bakın. Bir tanesini de buraya koyuyor ki garantiliyor. Oğlum ben etrafı böyle kemik yapın diye mi verdim? İkisi de alıp köşelerine çekildiler ya Rabbim ya. Hiç baktıkları yok. Bir teşekkür edelim yok. Bu anamız bu kadar bizim için kaynatmış getirmiş diyen yok. Balkız Hanım. Niye kabında yemiyorsun Balkız? Al. Temizle şu elime bakayım. <laughs> Alsam ne yapar acaba? Hırlar mı? Ver. Ver. <laughs> Gel. Riskli bir şey yapıyorum değil mi? Aferin. Ama niye güzelim kabının içinde temiz temiz yemiyor ikisi de?
Evet, oğlum gidiyor. Geldi. <laughs> 2 gün kaldı.
Kafi. Yeterli.
Çıkar gözlüklerini bakayım, bana benzetecekler mi? İşte benim yakışıklı oğullarımdan biri.
Teşekkür ederim.
Uy yerim ben. Oğlum 2004 doğumlu. Diğer oğlum, büyük oğlum da 2001 doğumlu. Hani sanıyorsunuz ki benim çok büyük hani torun torba, yani yaşıtlarımın evet torunları var ama olsun. Ben geç buldum, güzel buldum. <laughs> Evet, oğlumu bindirdim trene, yolcu ettim. Şimdi köye dönüyorum tekrar. Kemik suyumuz bir gün dolapta durdu, soğudu. İçindeki bu ilikler şimdi suyla karışması için bir el blender'ı sokacağım. Ondan sonra da kağıt bardaklara yarım yarım koyup buzluğa koyacağım. Aslında bu işlemi soğutmadan önce de yapabilirsiniz. O zaman çok daha homojen bir dağılım olur. Benim zamanım olmadı o sırada. Onun için şimdi yapıyorum. Şimdi ilk başta çok yer kaplıyor gibi ama donduktan sonra bir poşete koyup buzlukta saklayabilirsiniz. Evet, 25 bardak buzluğa gidecek. Buradaki de kızılcık tarhanası olacak.